Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hakkı. Sallu alâ Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz gâle Musa aleyhisselam o vakit kavmine dedi ki, li kavmihi, kavmine dedi ki, kavmihi zkuru nimetallahi, Allah'ın nimetini anın. Aleyküm, üzerinizdeki Allah'ın nimetini anın. İz encâkum, bir vakit sizi kurtardı, min ali, neden? Min ali firavne, Firavun'un yandaşlarından sizi bir vakit kurtardı. Yesûmûnekum, size çektiriyorlardı o Firavun'un yandaşları, su'el azabi, azabın en kötüsünü sizlere çektiriyordu. Daha ve yüzebbihûne, boğazlayıp ve ebnâekum, ve oğullarınızı boğazlayıp daha ve yestehyûne nisâekum, kadınlarınızı sağ bırakıyorlardı. Daha ve fî zâlikum, bunda size vardır belâun, bir imtihan, mir rabbikum, kimden? Mir rabbikum, Rabbinizden, azim, büyük olan, azim olan Rabbinizden bir imtihan vardır. Ve iz teezzene, ilan buyurdu ki ve kim rabbukum, Rabbiniz ilan buyurdu ki, söyledi ki, lein şekertum, eğer şükrederseniz, le ezidennekum, size nimetimi mutlaka artırırım. Lein şekertum, eğer şükrederseniz, le ezidennekum, mutlaka size nimetimi artırırım. Daha ve le in kefertum, eğer nankörlük ederseniz, inne azabi, haberiniz olsun ki, inne azabi leşedid, azabım çok şiddetlidir, çok çetindir. Kıymetli kardeşlerim, Allah-u Teala daima şükreden kullarından eylesin. Mevla Teala Hazretleri dillerimizi zikriyle meşgul eylesin, kalbimizi şükrüyle daim eylesin, bedenlerimizi bela ve hastalıklara karşı sabırlı eylesin.
Şu dünya hayatında Allah muhafaza nefsine uyup, şeytana aldanıp Allah-u Teala'nın razı olmadığı kullardan cümlemizi muhafaza buyursun. Şükrederseniz elbette nimetimi artırırım. Eğer nankörlük ederseniz muhakkak ki azabım çetin olur. Bunun tarihte örnekleri vardır. Musa aleyhisselam bir gün Allah-u Teala ile görüşmeye giderken yoluna bir zengin çıkıyor. Diyor ki, ya Musa, ben çok zenginim. Allah-u Teala'ya söyle, ben şükredememekten utanıyorum. Bundan asi olmaktan korkuyorum. Allah-u Teala'ya söyle, bana daha mal vermesin. Ben şükredemeyeceğimden utanıyorum, korkuyorum. Allah-u Teala'ya söyle, bana daha mal vermesin. Tamam diyor. Giderken önünde bir tane fakir mi fakir, öyle bir hale düşmüş ki elbiselerini yamayacak, kapatacak bir şey bulamamış ve bu bedenindeki açık kalan yerlere çamurla sıvamış. Önüne geçiyor, diyor, ya Musa, halimi görüyorsun. Allah-u Teala'ya durumumdan haberdar et, bana biraz dünyalık versin. Halimi görüyorsun. Tamam, tamam. Mevla Teala Hazretlerine görüşüyor, durumu izah ediyor. Ya Rabbi, bir zengin kulum var, bana diyor daha mal vermesin istemiyorum. Bir de fakir kulum var ya Rabbi, gerçekten çok fakir. O da diyor biraz dünyalık versin diyor. Ya Musa, o zengin olan kuluma söyle, bana daha şükretmeyi kessin. Benim sözüm var, ben şükredene malımı artırırım. Elbette ki veririm, ben sözümden dönmem. Şükrü bıraksın o zaman diyor. Öbür yamalık bulamayıp üzerindeki açık yerlerini kapatacak elbise bulamayan, üzerini çamurla kapatan, açık yerlerini çamurla kapatan o kuluma da söyle, bana şükretsin, ben de ona nimetimi artırayım. Tamam ya Rabbi, geliyor o zengin olanı görüyor, diyor ki bak gel bakalım. Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki bundan sonra şükretmeyeceksin, Allah-u Teala da sana vermeyecek. Adam öyle içine işlemiş ki şükretmeyi, ya Musa, bunca nimetlerin karşılığını bana bunca nimetleri veren Allah'a karşı nasıl şükretmem, nasıl ben böyle bir nankörlük yapabilirim diye kendine yediremiyor, şükre devam ediyor. Diğer kulun yanına vardığı zaman da diyor ki Allah-u Teala'ya derdini söyledim. Mevlamız buyurdu ki bundan sonra bana şükretsin, ben de ona nimetimi artırayım diyor.
Adam ellerini kaldırıyor bu şekilde. Ya kaldırıyor böylece. Ya neyim var da neyime şükredeyim diyor. O üzerinde bu hali söyledikten sonra, bu kelimeyi söyledikten sonra üzerindeki çamurlar da dökülüyor. O bu sefer üzerindeki mahremiyetleri açığa çıkıyor. O üzerindeki çamurların da nimet olduğunu unutuyor. Allah muhafaza. Yine tefsirde de geçer, Behram İbni Baura diye Yahudi alimlerinden büyük bir alim, zamanın çok büyük bir alimi. Bir beldede o zaman Musa aleyhisselam İslam'ı tebliğ için o beldeye gitmek istediğinde oranın insanları geliyorlar, diyorlar ki ya işte sen bizim büyüğümüzsün, sen bizim başımızsın, şu Musa aleyhisselam buraya gelmesin, o gelince senin zaten hükmün biter, sen gel bizim başımızda dur, sen devam et, biz Musa'yı kabul etmek istemiyoruz, bizim başımızda sen ol. O ilk başta diyor ki ya olur mu öyle şey? O benim peygamberim, ben de itaat etmek zorundayım. Ondan sonra şey yapıyorlar, bir türlü ikna edemiyorlar. Ama adam hanımına aşık, hanımını çok seven birisi. Bu sefer bunun bu acizliğini, bu şeyini biliyorlar. Hanımına geliyorlar, ince akça bir şeyler veriyorlar, altın, akça neyse. Hanımına diyorlar ki böyle böyle kocanı ikna et, bu Musa aleyhisselam buraya girmesin. Lakin bu Berham İbni Baura öyle bir alim ki gözünü kapattığı zaman arş-ı alada ne var ne yok okuyor. Arş-ı alayı görüyor. Levh-i Mahfuz'u görüyor. Arş-ı ala derken Levh-i Mahfuz'u görüyor. Allah-u Teala'nın ismi azam duasını biliyor. İsmi azam duasını biliyor. Allah-u Teala ismi azam duasıyla ne isterse Allah-u Teala onu kabul ediyor. Sohbetini binlerce kişi dinliyor. Öyle büyük bir alim. Hanımına geliyorlar, hanımı söyledikten sonra hanımı akşam olunca eve gelince diyor ki ya işte bak bunca yıldır bizden bir şey istemediler, bir şey yapmadılar, 40 yılın başı bir işleri düşmüş, gel bunları ikiletme, kırma, şöyledir, böyledir. Yok. Ondan sonra olmaz, o peygamberdir, ittiba etmemiz lazım falan fişman, kadın anlamıyor. Kadın en son masaya yumruğu vuruyor. Ya Musa ya ben diyor. Musa gelirse ben babamın evine giderim. O zaman diyor ki tamam tamam diyor, sen dur, ben bir çaresine bakacağım diyor. Ve sabah olunca her zaman dua ettiği bir mağaraya çıkmak üzere merkebine biniyor. Merkebine binince merkep hareket etmiyor. Bir rivayette merkep dile geliyor. Diyor ki nereye gidiyorsun ya? Helak olacaksın, nereye gidiyorsun diyor.
Onlar iniyor merkepten, merkep hareket etmeyince iniyor. Seninle ne işin var diyor. Yürüyerek de çıkarım ben diyor. Yürüyerek çıkıyor. Bir rivayette etrafındaki taşlar bile de geliyor. Dile geliyor. Diyor ki nereye gidiyorsun? Helak olacaksın. Yapma, etme. Ama bir kere ayağa kaydın mı insanın Allah muhafaza gidiyor. Ve ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor ki yılanın kabuğundan çıktığı gibi bizim ayetlerimizden çıktı gitti. Şeytan da arkasındaydı zaten. Şeytan da hemen yetişti. Ve çıkıyor her zamanki dua ettiği yere. Orada tam Ya Rabbi Musa Aleyhisselam'a beddua edecek zaman ediyor da Musa Aleyhisselam'ı buraya sokma diyor. Bu beldeye sokma. O arada dili köpek dili gibi uzuyor. Köpek dili gibi uzuyor. Ve Musa Aleyhisselam tam o beldeye yöneldiği zaman kar fırtına yolu kapatıyor. Kar fırtına yolu kapatıyor. O zaman diyor ki Ya Rabbi ben senin peygamberinim. Ben bu beldeye senin dinini tebliğ etmek için gidiyorum. Neden önümü kapattın Ya Rabbi diye sorunca diyor ki ya Musa orada bir kulum var. Senin o beldeye girmeni istemiyor. Ya Rabbi ben senin peygamberinim. Ben nefsim için gitmiyorum. Ben senin dinini tebliğ etmek için gidiyorum. O nasıl bir kulmuş ki böyle bir şey istiyor. Ya Rabbi diyor onun imanını elinden al. Onun imanını elinden al deyince yani ulu azim bir peygambere karşı beddua etme cüretine kalkan bir insana Musa Aleyhisselam da karşısındaki Musa Aleyhisselam da böyle beddua edince ondan sonra zaten adam ayette de az önce söyledik yılanın kabuğundan çıktığı gibi bizim din ayetlerimizden çıktı gitti. Ve kıymetli kardeşlerim bu insan dünyada ilk defa haşa ve kella Allah yoktur kitabını ilk yazan bu adam oldu. Nereden nereye? Nereye çıkmıştı? Nereye düştü? Allah muhafaza. Bu halden sonra aradan belli zaman geçtikten sonra daha sonraki Evliyaullah'tan, büyük zatlardan birisi Mevlamıza soruyor. Diyor ki Ya Rabbi bu makama yükselmiş bir insanı neden ayağına kaymasına müsaade ettin? Neden onu tutmadın Ya Rabbi diye sorduğunda diyor ki Mevlamız ben ona onca nimet verdim, bana dönüp bir kez şükretmedi. Benim onca nimetime karşı bana bir kez dönüp de şükretmedi, ben de onu tutmadım. Kıymetli kardeşlerim, kısa çok, Allah-u Teala azdan çok anlamayı cümlemize nasip eylesin.
Şükreden dil, zikreden, şükreden kalp, zikreden dil nasip eylesin cümlemize inşallah. Allah-u Teala rızasına uygun ameller işlemeye, rızasını kazanıp ahirete intikal edenlerden eylesin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Kapat.